Merhaba emekçi işçi arkadaşlarım. dört D Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, her işçinin ayrı bir derdi, her işçinin ayrı bir yarası var. Kamu işçilerine refah payı verilecek mi? Seyyanen zam verilecek mi? Maaşlarımız ne olacak? Bu haksızlığa göz yumulacak mı? Bunlardan ilave arkadaşlar en önemli sorunlarımızdan biri tayin, zorunlu emeklilik, meslek kodu mağduriyeti, ek protokol refah payı, taşerona kadro. Bunlar da bizim sorunlarımızdır arkadaşlar. Bunların olması için sendikanın şu anki boş varlığına ihtiyacımız yok. Tek ihtiyacımız birlik olmaktır, birlikte hareket etmektir. Eğer ki sesimizi duyurabilirsek tüm haklarımızı alırız. Bana sorulan soruların yüzde seksen beşi Telegram, Facebook, WhatsApp'tan ulaşıyorlar bana. Güzel. Lakin arkadaşlar sorduğunuz yüzde seksen beşi sorularınızın yüzde seksen beşi maaşım ne kadar olacak, zam ne kadar alacağım, bu sene promosyon verilecek mi? Bunlar arkadaşlar, bunları sormak yerine haklarımız nedir, nasıl talep ederiz ve nasıl elde ederiz, haklarımızı geri nasıl alırız, bunları sorun arkadaşlar. En doğrusu bu. Şu an bir arkadaşımızın başına gelen bir sorun, tayin olsun, e, zorunlu emeklilik misal. Bunlar arkadaşlar bir arkadaşımızın başına geliyorsa yarın senin başına gelmeyeceği ne malum? Bilemeyiz. Sen de işçisin, o da işçi, hepimiz işçiyiz. Bu arada hepimiz işçiyiz diyorum ama ben işçi değilim arkadaşlar. Ama işçilerin haklarının elde etmesi için, işçilerin hakları elde etmesi için sesiniz oluyorum. Burada YouTube'da arkadaşlar sizler için videolar hazırlıyorum. Bilgilendirme olsun, maaşla ilgili, T D, her şey arkadaşlar bu kanalda mevcut. Bunlardan ilave etkinliklerimiz var arkadaşlar. Birlik olmamız gerek. Sorunlarımız var lakin birlik olmuyoruz. Bundan dolayı arkadaşlar görmezden geliniyoruz maalesef. Şunu göstermemiz gerek. İşçilerden korkulmalıdır. Bundan dolayı birlik olursak işçilerden korkulur arkadaşlar. Böylelikle haklarımızı da elde ederiz. altı yüz doksan altı K H K'nın yarattığı mağduriyetler, tayin, meslek kodu, zorunlu emeklilik. Bu sorunların çözümü sadece yasal bir düzenlemeye bağlıdır. İşçinin sosyal yaşam standartlarını düşüren bu sorunların acilen çözülmesi gerek arkadaşlar. Bundan dolayı etkinliğimiz var bu akşam saat yirmi sıfır sıfırda üç saat, üç buçuk saat, dört saat var arkadaşlar. Akşam eve gittiğinizde bu etkinliğe katılın. İşçi haklarına ses ver. Bakın altta da paylaşacağım yorum kısmına. Bu akşam saat yirmi sıfır sıfırda. Lütfen son kez söylüyorum, birlik olalım. O zaman arkadaşlar sesimiz duyulduğu zaman tüm haklarımız verilecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hepinize güzel günler dilerim.